Merhaba arkadaşlar, ben Harun Uğur Özvar. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uluslararası Ticaret İngilizce Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Eduka Yurtları'nda 2. senem. Burayı internet üzerinden, yani İstanbul'a dair aslında hiçbir şey bilmiyordum. İnternet üzerinden araştırmamla Eduka Öğrenci Yurtları'nı buldum. Ailemle beraber buraya geldik. Çok samimi bir ortam vardı. Odaları gezdim. Şu anda 3 kişilik odada kalıyorum. Odamdan bahsetmem gerekirse herkesin kendine ait bir çalışma masası var. Herkesin kendine ait bir gardırobu var ve gardıroplarımız gayet çok geniş. Bütün eşyalarımızı yeteri kadar alıyor. Yataklarımız bazalı. İstersek oraya da eşyalarımızı koyabiliyoruz. Odamızda ufak bir buzdolabı ve televizyonumuz da var. Televizyonumuz bildiğimiz evimizdeki gibi. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Aynı evde gibiyiz. Bir Lig TV'miz var. Aynı zamanda arkadaşlarla aşağıda Lig TV izleyebiliyoruz. Maçlarımızı buradan takip edebiliyoruz. Odalarımızda bir de klimamız var. O yüzden rahat ediyoruz. 24 saat kesintisiz sıcak suyumuz ve internetimiz var. Bu konuda çok rahatız. İnternette özellikle hiçbir sınırlama veya bir kota aşımı yok. O yüzden sınırsız bir şekilde internete 24 saat bağlanabiliyoruz ve 24 saat sıcak suyumuz var. Odalarımız çok geniş, ferah. Güneş alma açısından hiçbir sıkıntısı yok. Tabii lavabolarda odanın içerisinde olduğu için rahat ediyoruz. Herkesin kendine ait, her odanın kendine ait bir lavabosu var.
Bu yüzden de bu bizim için büyük bir avantaj. Odalarımızda dahili telefon bulunuyor. Oda arkadaşlarımızla telefonla görüşebiliyoruz. Veya resepsiyonla bir bilgi almak istersek direkt odalarımızdan telefonla arayabiliyoruz. Ve merkezi ısıtma sistemimiz var. Kışın bir fiil yanan bir sıcak kaloriferimiz var. Isıtma konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Yurtta kalmanın avantajları en azından arkadaş ortamını daha kolay ve daha iyi sağlayabilmek için, en azından arkadaş bulabilmek için yurt bence daha iyi bir ortam. O yüzden yurtta kalmak konusunda avantaj, hani birincisi kendi geçiminizi kendiniz belirliyorsunuz, yurttasınız, tek başınasınız. Arkadaşlarınız size burada destek oluyor, yardımcı oluyor. Arkadaş ortamınız çok iyi oluyor. Yurtta kalmanın avantajları bunlar diyebilirim. Tavsiye olarak kendimi gösterebilirim. 2 sene buradayım. İkinci senem bu sene. 2 senedir buradayım. Yani hiçbir eksiği, hiçbir sıkıntısı yok. Zaten İstanbul'a gelecek olan ve bu çevreye gelecek olan arkadaşlarım ben zaten buraya tavsiye ediyorum. Ulaşım konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü yaklaşık bir 10 adım sonra metrobüs durağı direkt dibimizde. Onun haricinde otobüs durakları da aynı şekilde yine oradan kalkıyor. Yani metrobüs, otobüs direkt elimizin altında olduğu için her tarafa ulaşımı çok kolay bir şekilde sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar ben 2 senedir burada kalıyorum. Buradan gayet memnunum. Buranın geldiğiniz zaman siz de fark edeceksiniz. Ortamı, samimiyeti cidden farklı. Çok samimi ve çok güzel bir ortam var. Odalar cidden çok harika. Beğeneceksiniz. 2 senedir ben buradayım. Size de tavsiye ediyorum. Gelin. Geldiğiniz zaman zaten çıkmak istemeyeceksiniz. Buna eminim.